E, sürdürülebilirlik için eğitim uzmanı Doktor Şebnem Feriver Gezer. Lisans eğitimini e, Boğaziçi Üniversitesi'nde Siyaset Bilimi ve Uluslararası İlişkiler bölümünde tamamladı. iki binli yılların başında sürdürülebilir kalkınma için eğitim alanıyla tanıştı. Bu dönemde bir yandan ODTÜ'de okul öncesi öğretmenliği alanında yüksek lisans eğitimini sürdürürken bir yandan da Yeşil Kutu projesini yürüttü. Şebnem Feriver, Öğretmen Akademisi Vakfı'nın kurucu ekibinde yer aldı. ODTÜ'de temel eğitim ve okul öncesi eğitim e, alanında doktora programına başladığı dönemde e, başta UNICEF olmak üzere birçok kuruluş, bağımsız e, kuruluşta bağımsız danışmanlık ve uzmanlık yaptı. E, Erken çocukluk döneminde sistem düşüncesi alanına odaklanan doktora araştırmasının bir bölümünü Jean Monnet Araştırma Bursu kapsamında Almanya'da yürüttü. Şebnem Hanım erken çocukluk eğitimiyle sistem düşüncesini bütünleştiren araştırma projesiyle Koç Üniversitesi UNESCO Kürsüsü Profesör Doktor Çiğdem Kağıtçıbaşı İnsani Gelişimi Araştırma Ödülüne layık görüldü. Ayrıca e, akademik danışmanları ve ekip arkadaşlarıyla birlikte O M E P Dünya Erken Çocukluk Eğitimi Organizasyonu tarafından hem iki bin on dokuzda hem de iki bin yirmide Sürdürülebilir Kalkınma için e, Eğitim Onur Ödülünü aldı. Halen bir uluslararası teknik işbirliği kurumunda modül lideri olarak görev yapıyor kendisi. Eğitim alanında yürütülen projede de kariyerine devam ediyor. Ee, hoş geldin Şebnem, hoş geldin e, Yelkin Hocam tekrar. E, aslında vakit kaybetmeden konu çok e, önemli ve keyifli. Şebnem, senle başlamak isterim. E, Pandemi süreci eğitimin sürdürülebilir yaşam için ne kadar kritik bir role sahip olduğunu çok net gösterdi bize. Pandemi aslında ilk kriz ol, yani ilk kriz olmayacak muhtemelen. E, hali hazırda da e, krizler yaşıyoruz. İklim krizi gibi, eşitsizlik gibi e, ya da e, göç gibi, e, belki farkında değilmişiz gibi eğitim kurgusu devam ediyor ama e, dolayısıyla sen bütün bu hem pandemi sürecine hem de e, diğer krizlerle birlikte genel olarak baktığında e, eğitimin içeriğinin krize dayanıklılığıyla ilgili nasıl bir tablo var? Nasıl yorumluyorsun?
Ee, iyi akşamlar herkese. Çok teşekkür ederim bu davet için, sunum için de çok mersi. Ee, bu çok büyük bir soru. on beş dakikada da ele alınabilecek bir soru değil aslında ama ben birkaç nüveyle e, fikirlerimi olgunlaştırıp sizlere sunmaya çalışacağım. E, temel yaklaşımım benim bu yaşadığımız krizlerle eğitim nasıl bir ilişki içerisinde onu tarif etmeye çalışacağım. Bence çok çok yakın bir ilişki içerisinde ve aslında vahim de bir ilişki içerisinde. Şimdi pandemi bize neyi gösterdi? Günümüzün sorunlarının artık tek bir kişi tarafından, tek bir politika tarafından, tek bir kurum tarafından çözülemeyeceğini gösterdi.
Ee, biz aslında insanlık olarak kurduğumuz yapılarda ve benimsediğimiz yaklaşımlarda e, sorunları daha da büyük sorunlar haline getirme, daha çetrefilli hale getirme gibi bir e, yaklaşım içerisindeyiz. Bugün yaşadıklarımız aslında dünün çözümlerinin bir sonucu. Bugün çözüm olarak ortaya koyduklarımız da aslında geleceğe bir e, sorun olarak yansıyacak. Önce bir bunu e, tarif etmek önemli diye düşünüyorum. Şimdi gelen kuşağın da ciddi bir şekilde sorun çözme becerisiyle donanması gerektiğine dair her yerde artık bu yazılıyor gerçekten. yirmi birinci yüzyıl becerileri vesaire. Ve şu tip beklentilerden bahsedilir oldu. E, kendi uzmanlık alanının ötesine geçsin çocuklar artık deniyor. Olgu ve olayları karmaşık sistemler halinde görsünler. Olaylar arasındaki bağlantıları görsünler, etkileşimleri, güç dağılımlarını görsünler. E, bunu fark ettikten sonra da bunu çözebilmek için elimizdeki sorunu çözebilmek için müdahale alanlarını keşfetsinler ve maksimum etkiyi elde etsinler. Şimdi bunlar çok iddialı beklentiler, farkındasınız. Ve e, bu iddialı beklentilerin karşılığı bir eğitim kurgusuna sahip miyiz diye sormak istiyorum öncelikle dinleyen herkese. E, ve ayrıca şunu da sormak istiyorum. Bu beklentiler nereden doğdu? E, yani bu kadar böyle sofistike beklentilere neden girdik? Şimdi gezegence bir var olma sorununun içinde olduğumuzu e, öncelikle yine kabul etmek gerekiyor. Bir iklim krizi içerisindeyiz, Umay'ın da bahsettiği gibi. Yoksulluk hala bir sorun. Pandemiyle birlikte yüz milyon insan daha yoksulluğa sürükleniyor. Gıdaya erişim hala bir sorun. Temiz suya erişim hala bir sorun. Eğitime de erişim hala bir sorun. Yelkin Hoca'nın da bahsettiği gibi. Şimdi eşitsizliklerin de derinleştiğini görüyoruz. Ee, yani yine Yelkin Hoca'nın bahsettiği gibi e, dijital imkanlara erişen ve eğitime o şekilde ulaşanlarla ulaşamayanlar arasındaki uçurumun açıldığını görüyoruz. E, bitti mi bitmedi. E, türlerin varlık e, haklarını ihlal ediyoruz. Ciddi bir yani süre aşmış durumda artık. Bu konudaki hızımız gerçekten akıllara durgunluk verecek düzeyde. Son elli yılda hayvan türlerinin yüzde altmışını yok ettik. E, sadece bugünün değil, geleceğin türlerinin de e, varlık haklarını ihlal etmekteyiz. Şimdi sürdürülemez bir yapının içinde olduğunu e, birazcık anlatmaya çalıştım sizlere. E, pandemi bize hani bu anlamda bize ne gösterdi? Onu bir ele alalım isterseniz. E, küçücük bir varlık, gözümüzle bile görmediğimiz bir varlık altı ay içerisinde bütün yapımızı alt üst etmiş durumda. Yapıdan bahsederken nedir mesela? İşte e, ekonomimiz kriz kelimesiyle yan yana anılır oldu. Sağlık sistemlerimiz sallanır oldu. Eğitim sistemlerimizde ne yapacağını bilmez bir hale büründü. Bir o tarafa bir bu tarafa savrulur hale gelmiş durumda. Aslında pandemi bize insanlığın sürdürülemez ve e, dayanıksız yapılar kurduğunu göstermek için bence çok iyi bir kanıt sundu.
Şimdi tekrar başa döneceğim, konuşmanın başına. Ee, ne demiştik? Kendi uzmanlık alanının ötesine düşünsün çocuklar, karmaşık yapıları görsünler, işte ilet, etkileşimi fark etsinler, ilişkileri görsünler, ee, olabildiğince iyi çözümler sunabilsinler. Peki bunu yapmak için ne yapmak gerekiyor? Bu, bu duruma erişebilmek için? Herkesin ilk aklına gelen kelime eğitim oluyor. Şimdi eğitim diyoruz da nasıl bir eğitim bizi bu becerilerle buluşturacak? Onu soralım isterseniz diye düşünüyorum. Şimdi günümüzün e, zorluklarının kökünde biz, yani bu sistem düşüncesi alanında çalışan kişiler şunu söylüyoruz. İndirgemeci, parçacıl, doğrusal ve tek tipleşmeye yönelik yaklaşım yer alıyor. Ve eğitimin de tam olarak böyle bir kurgu içerisinde olduğunu iddia ediyoruz. E, Oysa ki gezegenimiz ne tek tiplilikle çalışıyor, ne parçacıl bir yapıya sahip, ne doğrusal mekanizmalar içinde, ne de basit. Gezegenimizin özünde karmaşıklık var, bütünsellik var, ciddi ilişkiler var, döngüsellik var, çeşitlilik var. Ve gezegenimiz dört buçuk milyar yıldır bu şekilde kendi kendine var olmayı başarmış bir mekanizma. Ve sürekli kendini değiştiriyor, geliştiriyor, e, var olmayı bu anlamda başarıyor ve dayanıklı bir mekanizma. Biz şimdi bunları idrak etmeden değişik bir kurgunun içine giriyoruz ve çocuklara eğitim e, kurguları yapıyoruz. E, gezegenimiz karmaşıklığın içinde olduğu bir bütün aslında ve en temel çabası varlığını sürdürmek. Şimdi şunu söyleyeceğim ben, e, bu e, kurgu içinde her yapının bir rolü var. E, sadece canlı varlıklardan bahsetmiyorum, cansızlardan da var, bahsediyorum. Yani çakan şimşeğin, orada durup duran bir kayanın, ondan sonra kurumuş bir yaprağın bile bu sistem içerisinde bir rolü var. Biz insanlık olarak bu gezegendeki rolümüzü tanımladık mı bu eğitim sistemlerinin içinde diye sormak istiyorum. Ve asla bu yani eğitim kurgularında bu soruyu hiç sormadığımızı e, hatırlatmak istiyorum. E, yani bizim görevimiz, bu gezegenimizin varlığını sürdürme açısından bizim görevimiz ne? Bu soruyu sormayan eğitim yapılarından artık uzaklaşmak gerektiğini düşünüyorum. Ve öğretim programlarının bu anlamda bir hayal kırıklığını yarattığını da ifade, ifade etmek istiyorum. Şimdi rolümüzü soralım. Bu bir soru, önemli bir soru ama bu yeterli mi? Bence yeterli değil. Bir de gezegenin yarattığı ve gerçekten ilham alabileceğimiz önemli kurguları artık benimsemek açısından bir harekete geçmemiz gerektiğine inanıyorum. Şimdi birkaç tane şeyden bahsedeceğim. E, hayati olduğunu düşündüğüm. Bir tanesi çeşitlilik. Şimdi gezegenimizin varlığı bu çeşitlilik üzerine kurgulanmış durumda. Hem tür çeşitliliği açısından da hem de aynı tür içindeki gen çeşitliliği var, e, varoluşu mümkün kılıyor. Çeşitlilik yoksa hayat da yok. Şimdi çeşitlilik boyutundan baktığımızda eğitimde ne görüyoruz aslında?
E, nedir? Yani pek bir şey göremiyoruz. Sorunun cevabını ben kendimce vereyim. Şöyle ki, tek tip öğrenci tanımlıyoruz, tek tip öğretmen tanımlıyoruz. Bu iki bileşen arasındaki ilişkiyi de tek tip öğretim programları üzerinden kurmaya çalışıyoruz. Şimdi evrensel çocuğun olmadığı bir ortam için ortamda evrensel eğitim kurguları kurmaya çalışıyoruz. Nitekim böyle yapmak için de işte ortalama bir çocuk tanımlıyoruz. Eğitim politikalarını hep bunun üzerinden e, kurgulamaya çalışıyoruz. Bu da mümkün olamayacağı için azımsanamayacak bir miktardaki çocuğun da eğitim sisteminin dışına sürüklendiğini görüyoruz. Öyle olunca Yelkin Hocam'ın da bahsettiği işte kapsayıcılık, dezavantajlılık vesaire gibi konuları ele alan e, raporların içerisinde başlıklar açmak durumunda kalıyoruz. Yani çeşitliliği çok iyi anlayan ve bunu eğitim politikalarına doğru bir şekilde yansıtmayı başaran eğitim politikaları yapan kişilere ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum. E, çeşitliliğin bir başka boyutu da yerellik tabii ki bu arada. Yani e, çeşitliliği mümkün kılmanın en önemli e, eğitsel e, gözlükle yollarından bir tanesi e, çocuğu ve e, öğretmeni kendi yerel koşullarında güçlendirecek mekanizmalara olan ihtiyaç. Yani e, evrensel çocuğu tanımlamadan e, yerel koşullardaki gerçeklik neyse onu dikkate alan, o, o iradeyi dikkate alan, öğretmenin yerel koşullardaki gerçekliğini dikkate alan ve bunun üzerine kurgulanmış esnek ve daha e, uyarlanabilir eğitim anlayışlarından bahsetmeye çalışıyorum. Bir başka konu döngüler, yine gezegenden ilham alabileceğimiz e, müthiş verimli sıfır atık e, yaklaşımının temelinde döngüler yat, yatıyor. Bugün içtiğimiz suyla dinozorlar döneminde içilen su aynı su. Bir damla bile kaybolmadan bu döngü içerisinde var olan kendi temizleme mekanizmalarıyla bize sunulan su tamamen döngü sistematiğiyle e, ortada e, var oluyor. Şimdi biz az çok çocuklara sorsak, öğretmenlere sorsak herkes su döngüsü hakkında bir şeyler söylüyor ama bu döngüyü bozmayacak davranış e, gösterme konusunda hepimiz sınıfta kalmış durumdayız. Yine burada bir soru işareti çıkıyor diye düşünüyorum. E, doğada mesela iki tür döngü var. Bir tanesi pekiştirici döngü, bir tanesi dengeleyici döngü. Pekiştirici döngüdeki şey arttıkça artıyor. Böyle bir döngü sürecine giriyor. Dengeleyici döngü de bunu tam tersine çeviriyor ve böylece dengeye oturuyor sistem. Çökmekten kurtuluyor. Şimdi hal böyleyken biz ne yapıyoruz? Devamlı büyümek üzerine kurulmuş bir ekonomik yapı içerisindeyiz. Daha çok, daha çok, daha çabuk, daha çabuk gibi bir yaklaşımla e, kurgular yapıyoruz. E, aslında doğaya baksak bunun mümkün olmadığını e, görüyor olurduk. Şimdi buradan pandemiye bağlamak istiyoruz. İstiyorum. E, virüsler, bakteriler ve mantarlar bu sonsuz büyümeyi, yani türlerin sonsuz miktarda büyümesine mani olan önemli dengeleyici döngü mekanizmalarından bir tanesi. O yüzden pandemiye de bir bu gözlükle bakmak anlamında e, bir soru işareti koymuş olalım diyorum.
E, ve e, yine Yelkin Hoca'nın konuşmanın başında söylediği gibi yani e, pandeminin içerisindeyiz ama bunu anlamak üzere yaptığımız hiçbir şey yok. E, apar topar işte online eğitim yapalım, onu yapalım, bunu yapalım ama pandeminin anlaşılmaya çabalanmaması benim açımdan da bir hayal kırıklığı. Şimdi bir başka konu dinamizm. Ee, gezegende her an her şey birbiriyle etkileşim içinde ve bu çok karmaşık süreçler içerisinde yer alıyor. Bunun karşılığı eğitimde nedir diye sorduğumuzda yine karşımıza kocaman bir boşluk beliriyor. Şimdi çocuklarla ele aldığımız konuların hepsi anlık statik fotoğraflar. Ve birkaç değişken arasındaki doğrusal ilişkileri inceliyoruz sadece ve karmaşıklığı kucaklayacak ve bu dinamizmi, değişimi anlayacak e, süreçler kesinlikle kurgulamıyoruz. Bir başka karmaşıklıkla ilgili başaramadığımız konulardan bir tanesi eğitim yapılarını parçalara bölmek. Parçaya böldüğünüz zaman aslında resmi de kaybediyorsunuz. Yaşamı parçalayarak çocuklarla paylaşmaya çalışıyoruz. Diyoruz ki işte sen birinci sınıfa git, sen ikinci sınıfa git ama ikiniz sakın bir araya gelip birlikte öğrenmeyin. Ee, işte kademeler arası ciddi geçiş sorunları var. Yelkin Hoca da bahsetti. İşte o kademeler arasındaki boşluklar bir türlü dolmak bilmiyor. E, branşlara ayırıyoruz her şeyi. Matematik yaptık, tamam bitti. Şimdi Türkçe'ye geçtik, o da bitti. E, gibi fen bilgisine geçtik, tamam o da orada kaldı şeklinde. Bu parçacıl yapılardan da bence e, bir şekilde uzaklaşmanın bir yolunu bulmak gerekiyor diye düşünüyorum. Şimdi öğrenme dediğimiz şey zaten bir bağlama süreci. E, bize eğitim fakültelerinde ilk öğretilen şeylerden bir tanesidir. Beyindeki e, öğrenmenin yansıması. Nöronlar arasında bağlantılar olmaya başlar bir şey öğrendiğinde ve o pekiştikçe gelişir beyin ve ona göre bir değişim sürecine girer. Kullanılmayan nöronlar silinir, yenisi için yer açılır. Şimdi böyle bir bağlama sürecinden bahsederken bizim hiçbir şeyi bağlamıyor olmamız birbiri arasında e, beni gerçekten çok şaşırtan bir husus. Gezegen de bedenimiz de gerçekten e, bize çok fazla şey öğretmeye e, muktedir ama bizim hani bu, bu yapılardan e, öğrenmek gibi eğitim süreçlerinde herhangi bir çabamız olmadığını görüyoruz. E, bunun sonucunda da karmaşıklığı anlamadığımızı görüyoruz. E, bütünsel yapıyı göremediğimizi görüyoruz. Karşılıklı bağımlılık çok önemli bir konu yine sistem düşüncesinde, bunu göremiyoruz. E, döngüsellik, çeşitlilik yine bunlar da gerçekten önemli erdemler e, gezegenimizin bize sunduğu. Böyle olunca da e, sorunları çözme becerimiz, yani becerme, e, sorunlara çözüm olarak sunduğumuz şeylerin aslında sorunu daha berbatlaştırdığını, yeni sorunlara e, sebep olduğunu da görmekten biraz uzak bir noktada buluyoruz kendimizi. Öyle olunca da e, normal aslında normal değilken kendimizi yeni normal tartışmalar içerisinde buluyoruz. Şimdi bu eleştirileri e, karşılayan bir alan var aslında. Sistem düşüncesi, Umay'ın da bahsettiği gibi ben de bir, bir iki kez zikrettim. E, Bu disiplin bir sürece çalışılıyor, ellili yıllarda başlamış. Eğitim süreçlerine yansıması yaklaşık yirmi senedir olan bir e, disiplin. E, kendi yani hedefi şu, e, sistemlerle düşünme ve bütünü görme çabası aslında. Biraz karmaşık bir e, anlatımı var ama genel olarak böyle söyleyebiliriz. Küçük bir oda, e, detaya odaklanmak yerine bütünü ve ilişkiler ağını görmeye çalışıyor. Bunu yaparken de gezegenimizden ilham almaya çalışıyor. E, dediğim gibi bazı girişimler var bu konuda. Türkiye'de de bir dernek var, Sistem Düşüncesi Derneği. Ben de üyesiyim şu anda. E, birlikte eğitime bu çalışmanın, bu disiplinin nasıl entegre edilebileceğine dair farklı çalışmalar yürütüyoruz. Ben de araştırma boyutunda destek olmaya çalışıyorum. E, sözlerime son verirken şunu söylemek istiyorum. Bu kurguları hayata geçirmek için aslında bir krize ihtiyacımız yok. Çünkü görüp görebileceğimiz en iyi kurgular bunlar zaten. E, türlerin ve gelecekteki kuşakların, gelecekteki türlerin de refah içinde yaşamasının tek koşulunun bu olduğunu düşünüyorum. E, etik olarak baktığımızda da en doğru seçeneğin bu olduğunu düşünüyorum. E, eğitimin politikaları yapanlardan çok cesur adımlar beklediğimizi ifade etmek istiyorum. Teşekkür ederim.
Çok teşekkürler Şebnem. Çok gerçekten önemli şeyler aktardın. Aslında tam bu bıraktığın noktadan Yelkin Hoca'ya dönüp eğitim içeriği dosyasında da öğretim programlarının hem genel durumu hem e, e, hedeflenen becerilerle ilgili siz sorgulama yapıyorsunuz zaten. Tam Şebnem'in anlattıkları üzerine eklemek istediğiniz, sunumda da bahsettiğiniz, belki orayı biraz açabiliriz, bilgi aktarmak üzerine olduğunu çok daha net gördük zaten eğitimin içeriğinin ve krizlerle nasıl başa çıkacağına dair aslında çocukların, gençlerin hani bunu yeteri kadar öğrenemediğini. Sizin önemli tespitleriniz vardı dosyada da hocam, sizi de dinlemek isteriz.
Evet, aslında sistem yaklaşımından bahsetti Şebnem. Sistem yaklaşımının eğitime gelmesini nasıl sağlayabiliriz? Bu ve pandemi sürecinde eğitim odaklı düşündüğümüzde yaşadıklarımızı da göz önünde bulundurursak, biz ne için çocuklarımızı okula gönderiyoruz? Sistemsel olarak önce bir bunu düşünmemiz gerekiyor. Yani bizim eğitimdeki amacımız ne? İşte bu amacımız ne sorusu bizi nereye götürüyor? Eğitim felsefemize götürüyor. Ee, Milli Eğitim Bakanlığı'nın e, ve daha ötesinde bizim ülkemizin e, milli eğitim felsefesi nedir? Eğitim felsefesi nedir hatta? E, çocuklarımızı okula gönderme amacımız nedir? Çünkü bu, bu soruya nasıl cevap verdiğimiz öğretim programlarını içeriğini belirliyor. Öğretim programlarını farklı modellerle dizayn edebiliriz. İşte Amerika'da bu çıkmış, Avrupa'da şu çıkmış, hadi bakalım moda kavramlar üzerinden güncelleme çalışmalarına, çabalarına girebiliriz ki buna bütün bunları ben olumlu çabalar olarak görmekle birlikte esas soruyu yanıtlayamadığımızı da görüyorum ki bu pandemi sürecinde onu çok daha çarpıcı bir şekilde gördük. O da eğitim felsefemizin olmadığı. Çünkü eğitimin amacı ne sorusuna e, verdiğimiz yanıt pandemi sürecinde çocuklara belli içerikleri aktarma çabasıydı. O içerikte neydi? Yine Türkçe, yine matematik. Ee, örneğin E B A, e, işte açık öğretim bizim ülkemiz için yeni bir kavram değil, uzaktan eğitim yeni bir kavram değil. Özellikle televizyon üzerinden yapılan açık öğretim e, çok çok eski bir kavram. E, örneğin oradaki e, dersler ve derslerin içeriklerinden ziyade öğretmenlerin işte kıyafetleri, şusu busunun e, konuşulduğu bir e, ortamda yaşadık. E, bu bile bize e, şunu göstermeli, biz eğitimin amacı ne sorusuna yanıt verirken e, halen eğitimin amacının çocuklara belli bilgileri yüklemek olduğunu düşünüyoruz. Çünkü amacımızın o olduğunu pandemi süreci bize çok daha iyi gösterdi. Şu anda veliler harıl harıl evde matematik nasıl öğretilir videoları seyrediyor. Evde okuma yazma nasıl öğretilir videoları seyrediyor. E, çünkü içerik aktarma e, kaygısı o kadar yüksek ki e, öğretmenlerde de yüksek, velilerde de yüksek. Tabii bu haliyle öğretim programlarına da yansıyor ve öğretim programları çok didaktik. İstediğiniz kadar farklı yöntem teknikleri uyguladığınızı ya da uygulanması gerektiğini iddia edin. Öğretmenler oradaki hedefleri gerçekleştirmek durumundalar. Günün sonunda çocukları, sınıflarındaki çocukları belli değerlendirmelere tabi tutuyorsak ve o değerlendirmelerin içeriği de yine bilgilere dayalıysa eğer, becerilerden ziyade bilgilere dayalıysa o zaman mecburen eğitim felsefemizin tekrar e, toplumsal olarak katılımlı, e, belli e, ölçülerde e, farklı düşünen bireyleri yetiştirmeye amaçlayacak şekilde e, ele alınması gerektiğini düşünüyorum.
Hı hı.